Minecraft Ölürsek Biter'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ece ile tek canımız var. Ölürsek bitiyor.
Gördüğünüz gibi evet, Arda Tur'a hoş geldiniz. Sol tarafınızda gördüğünüz gibi pillager üstü.
Bu sefer ya yaklaşma <laughs> şuraya.
<laughs> Bakın tepeden izliyorlar.
Yaklaşma bu kadar.
Aa, çarpıyor. Allah. Az kalsın çarpıp batıyorduk. Evet, gidiyoruz bakalım. Değişik yerlere. Yemek ikramımız yok, haberiniz olsun. Bak sol tarafında.
Aa,
Aa, bu ne? Köy daha bulduk. İleride var.
göremiyorum kafandan.
Ne?
Koca kafandan göremiyorum.
Oğlum dünyadaki en iyi manzara. Evet. Yanaşma manevralarını yapıyoruz. Direkt atladı ya. Manyak, intihara meyilli.
Ah, şey bu kapı.
Evet. Zıplaya zıplaya gidiyor. Ölme.
Chest var.
Chest.
Aynı anda açalım.
Bekle.
Bir,
2 3.
üç. Oo!
Oo.
Ya pantolonu bana ver Arda. Pantolon Arda.
Zezo. Yalnız bunun içinde bir tane obsidian olması lazım ki buraya koyup burayı yakalım. Obsidian yok.
Zaten bunlar da olmuyor ya, bunları da değiştirmek gerekiyor. Arda altın pantolonu bana ver.
Aa. Eğer uslu durursan ödül olarak sana belki veririm. Aa, hadi havada zıplayarak thumbnail yapalım videoya. 3 deyince zıpla. 1, 2, 3.
<laughs> Delay var.
1, 2, 3.
<laughs> Bak ben sayıyorum.
Gel, güneş batıyor.
Ben sayıyorum.
Batıyor.
Ver.
Koş, köye yetişmemiz lazım. Şuradaki değişik köy. Düşme aşağıya sakın. Koş koş koş, neredesin? Aa, balıklar var. Suda yürüyor.
Köye git.
Oha.
Uf, aşağısı dungeon.
Oy, ölürüz oğlum.
Sulu dungeon zaten. Diğer hesabımızda bile buraya girecek kabiliyetimiz yok.
Diğer hesap dediğin diğer dünya <laughs> mı demek istedin?
İşte evet.
Yatakları gel büyük ev bulup oraya koyalım da yatalım hemen. Oha bak, köylü bir şeyler oldu.
Yatağımız yok ki.
Golem kardeş ne yapıyorsun? İtelek öldüreyim mi?
Hayır Arda. Adam katkı sağlıyor bize.
<laughs>
Uf, buraya bak. Şelaleli.
Oha.
Çok güzel. Yalnız yatak bulmamız lazım. Adamı kaldırıp yatayım mı?
Yatak koysana yanına yapıp. Ben de burada yatayım.
Crafting table yok.
Koyar. Ulan bu ne küçük evi bulmuşsun. <laughs> Çık. Gel. Gel. Oğlum en küçük ev. Oha değişik ev. Gel gel. Gel gel gir. Çok güzel burası. Bu ne?
Bilmiyorum, halı falan var.
Wow.
Ama biraz böyle şey gibi dua edilen nimet böyle.
Hadi hadi çabuk yap, yatak yap. Tahta vereyim mi?
Tahtam yok.
Bana at.
Evet.
Bana at bunları ya da.
Aa.
Çabuk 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 öleceğiz.
Aa, bu ne böyle içinde garip şekilli şeyler var.
Bu şey yapıyorsun bununla.
Banner mı bu?
Evet, Bruce Banner. Hulk. Yeni odamız. <coughs> Oha baksana evin arkasında şeyi var. Lan direkt kırdı hayvan oğlum. Çıplak kaldı. <coughs> Evet bakalım, ölürsen biter. Yeni bulduğumuz bu köyün şeyi çok değişik baksana.
Ya bak burada chest var.
Geliyorum. Dikkat et chest patlamasın.
Chest niye pat? Bak burada.
Belki ben önceden girip tuzak kurdum. 1
Bir, iki, üç.
3. Wow, Emerald. Direkt aldı ya. Birini ben aldım za.
Pantolonuna 3 emerald takas ederim.
Düşünmem lazım birazcık. Oha chest. Oha 10 emerald buldum.
Vallahi.
<laughs> Bir çılgınlık yapıp şuradan aşağı atlayıp bakalım mı? Gel gel.
Ama ölürsek biter.
Vallahi biter. Dikkat et abi. Nerede gördük? Yalnız çok ölecekmişiz gibi hissediyorum bugün. Geliyor musun?
Evet arkandayım. Bak burası aşağısı dungeon.
Aa, çok korkunç. Hazır mısın?
Ne yapacağız ki? Suya girince görünmüyor.
Atlayıp aşağıya yüzeceğiz.
Boğulursun ki çıkamazsın ki bu kadar mesafe.
Deneyeceğiz, bakacağız. 1, 2, 3.
İki, üç.
Oha öldüm öldüm öldüm. <laughs> Şaka şaka direkt.
<laughs> Çık çık korktum.
Oha yalnız harbiden çok derin. Oğlum çok derin.
Dedim sana. Iron var şurada görüyorum.
Oy. Bak şurası alçak gibi ama hava boşluğu yok hiç ya.
Şurası acaba hava boşluğu mu?
Oy Ece, korku filmi gibi yok.
Ay.
Ben çıkıyorum ya. Hava boşluğu yok.
Kapı hala işe yarıyor mu? Kapı <laughs> yapabilirsek.
Kapı mı?
Kapı koyunca hava oluşuyordu ya.
Bir deneyelim istiyorsan.
Ya da belamızı aramaz.
Da şey yok ki hiç. İniyorum en aşağıya.
Oğlum inme inme daha inme, çık çık çık.
İniyorum.
Ay çıkamıyorum. Ben öldüm galiba. Yok yok ölme.
<gasps> Aga ben öleceğim.
Arda ölme, ölürsen bit.
Allah. Hasar yiyorum. Yok yok ya, buraya yok, dalmayalım.
Yok çık gel, boş ver.
Ölüyorum harbiden. Ha, gri koyun.
Nerede?
Arkamda bak. Gel köyün diğer tarafına gidip orada bakalım şey var mı? Dungeon kapısı gibi bir şey
Benim ilk yatmaya kalktığım ev mi?
olabilir. Tek kare.
Nasıl?
Köyün diğer... Oy. Of. Burada da başka bir yer var. Şurada bir ışık görüyorum ama daha dalmak istemiyorum. Etrafına bir bakalım köyün. Aga başka köy daha var ileride. Ne bereketli.
Bu ne oğlum?
Şurada ne var? Başka köy mü orası?
Şuradaki oyuğa gidelim mi?
Dikkat et, aşağı düşüp ölme.
Su aşağısı. Oo, bu ne?
Dur, düşüp öleceksin. Vallahi düşüp öleceksin. Bir yere gidiyor ama bence gitmeyek oraya ya.
Aşağı gitmek çok riskli.
Şurada büyük evli köy var. Sağda. Gel gel, buldum dungeon. Yok, suymuş. Burası ne? Hih, lav var. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Oy gidiyordum.
Vallahi <laughs> ölmezdin de aga burada da var. Yalnız aşağı düşersen ölürsün harbiden lava. Altına koyamazsan.
Kapatalım mı?
Oha, şu köydeki ev ne kadar büyük.
Gel.
Bak bu ev.
Hı, evet. Ona da hemen iki yatak yapıp atalım. <laughs> Her köyde iki yatağımız var.
Valla. Bu ne o kadar büyük ki içinde
Adam çıktı içeri. Oo, bu ne oğlum? Kafe, restoran burası.
12 tane yatak var. Nasıl kafe restoranlara gidiyorsun sen?
<laughs> Burası ama bak oturuyorlar yemek yiyor.
Vay, otur al yemek.
Nom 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 nom. Al ben de sana ikram edeyim. Geri aldım elimi.
Yiyemiyorum. Bak burası güzel.
Gel diğer evlere bakalım. Chest var.
Ama çok köy çıktı yakın yan yana böyle.
Evet. Buradaki evler hep bir metrekare.
O girişteki ev güzeldi bayağı.
Uf, beetroot. Ben bunları topluyorum.
Topla burada intihar evi var. Burada sohbet ediyorlar kardeşler. Bu da köyün delisi galiba, duvara zıplıyor. Bakayım evlerde bir şey var mı? Bu köy güzel aslında, etrafı böyle çiçekli falan da. İnekleri bile var, bak burası güzel.
Arda adam çalıyor.
<laughs> Onun adamın zaten, sen çalıyorsun.